Başlayalım. Evet, bugün yayınımızda Hayriye Hanım var. Hayriye Hanım hoş geldiniz. Hayriye Hanım, kocanızdan şikayetçiymişsiniz.
Evet.
Hayriye Hanım, kocanızdan ne şikayetiniz var?
Ben de bir kocası var. Eve geliyor, karısını seviyor. Yemek pişiriyor, orayı elle soruyor. Sonra ben buradan ben tutuyorum, ben kocam benim dövüyor abi. Yemek yapıyor. Bunu yeme. Bu yemek bana vermiyor. Beni dövüyor, ağzını vuruyor. Abi. Abi bir dakika abi. Herkes kocasının eve geliyor, onu seviyor, onu yaşıyor. Bana bir dakika abi. Aa! Abi. Beni kurtarın abi bu adamdan abi. Her gün beni dövüyor abi. Benim kocası var. Salak sensin abi. Bana salak deme abi. Salak benim babamdır.
Salak mı abi biz ya?
Bu adam diyor salak benim babamdır. Salak! O adam beni öldürdü. Benim babam salak diyor. Sen de salak. Sen de manyak.
Evet. Bugün kimsesiz, mutlu diyarında Irak'tayız. Kurtlar Vadisi Irak'tayız. Evet, karşımızdan masum çocuk geliyor. Merhaba. Adın ne senin?
Kamil.
Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça? Bu halk için ve geride kalan tüm yurttaşlar için bir şarkı söyler misin?
Evet.
Hadi söyle bakalım.